Herkese merhaba arkadaşlar, Gamer Kapısı'na hoş geldiniz. Bugün beraber tekrardan Mobile Legends serisinin üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün Freya karakterini kulüpte deneyeceğim. Umarım umarım çok adam kesebilirim arkadaşlar. Yeni yeni alışıyoruz bakalım ya. Bayağıdır oynuyorum ama karakterlere pek alışık değilim. Sabit oynadığım bir karakter Mia vardı. O da işte şansa yani pek denk gelmiyor. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Bak Mia'yı başkası almış. Mehmet Eker almış. kırk iki. O Konya mı? Konya'ya selamlar kardeşim. Ya benim bu yıldız üyeliği, yıldız üyeliği yine gitmiş abi. Yıldız üyeliğim vardı. Insta kill. Kardeşim bir saniye. Şu an oyundayız. Video çekiyoruz.
Welcome to Mobile Legends!
Şunu bir alalım. Ya bunun alanı da küçük biraz. Umarım pertimiz çıkmaz. Bakalım neler olacak. Gelin abi, toplanın abi.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Genelde Freya güçlü bir karakter ama ben oynayamıyorum.
Deployed.
Geçenki videoda dedim yani. Pek karakterleri tam olarak oynayamıyorum diye. Bakalım bunu ne yapacağız? Şunu mu keseyim ya? Şunu ben bir keseyim abi. En azından seviye atlamış oluruz lan.
Valhalla'daki atalarımın onuru için.
Aynen aynen. Geç abi. Niye kaptın ki şimdi? Bak adamları püskürtüyoruz.
Kuzeyliler yenilebilir ancak topraklarını kimse işgal edemez.
Sen niye o tarafa gidiyorsun abi? Lan ben mi aldım? Adam bana söyleyecek şimdi. Kötü oldu. Bak ya.
Atalarım bana ilham verin.
Hadi. Kaç kaç kaç. Hayda. Biraz fazla heyecanlı oynadık. Bakalım bin dört yüz otuz sekiz. Burayı varsayım yapayım. Üçüncü sıradayım. Altın. Genelde altın bırakıyorum burayı. En çok altını kim almış diye. Ona göre de item düşüyor tabi.
Yaralı savaşçı, seni evine götürmeme izin ver.
Kalkan da şekil ha. Kaptan Amerika gibi duruyor. Yakışır.
Kılıç yaraları savaşçının nişanıdır.
Hadi abi. Şuraya atlayabilir miyim? Yok, atlamayayım. Ya Eudora aldı.
Kuzeyliler yenilebilir ancak topraklarını kimse işgal edemez.
Aldım. Kaç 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 kaç.
Atalarım bana ilham verin. İleri marş!
Atalarım bize ilham verir arkadaşlar. Oha ne attı o? Sen biraz kasıl abi. Aynen.
Kaybedebiliriz ancak beraberliğimizi kimse bozamaz.
Kardeşim kusura bakma. Helal lan.
Kim aldı? Oo, ben almışım. Süper abi. Çok iyi. Böyle devam gençler. Ya şöyle asılsız giriyorum içine. O çok kötü oluyor. Şeyler olsa pot basacağız da onlar da yok.
Valhalla'daki atalarımın onuru için.
Canavarlar çıkmadı. Ha, çıktı.
Ally has been slain. Sıkı dur ve yerini koru.
Kim aldı ya? Işınlandı mı? Oha ya abi.
Ally has been slain. Enemy has been slain.
Yok abi. Yok yok yok, kaç.
You have been slain.
Allah'ım yarabbim ya.
Evime dönüyorum.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Ya arkadaşlar şimdi ben bu videoları oynarken eğlendiğim için çekiyorum. Yani profesyonel olduğum için çekmiyorum. Bunu da söylemiş olayım. Sonra hani oynamayı bilmiyorsun falan filan derseniz <laughs> haklısınız arkadaşlar ya, oynamayı bilmiyorum, doğrudur.
Kılıç yaraları savaşçının nişanıdır.
Ya elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz işte. Bir Mia denk gelseydi tabii onda da bazen afallıyoruz ama o kadar değil yani. Oha ya, haşet etti.
Atalarım bana ilham verir.
Çık abi, kaç. Kes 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 kes.
İleri marş!
Adım adım marş. Onlar kuleden çıkmıyorlar. Kuleden bir çıksa, çıksalar. Çık abi, kaç kaç kaç. Kule de çok vuruyor ya.
Sıkı dur ve yerini koru.
Kule vurdu mu zaten can gidiyor. Emekler boşa. Bak kaçtı şakala bak.
Yaralı savaşçı, seni evine götürmeme izin ver.
Kaç abi. Vur kaç, vur kaç taktik. üç tane kill'imiz var. üç tane asistimiz var. Ya şu kuleden bir çıksaydı şu var ya.
Kılıç yaraları savaşçının nişanıdır.
Onun da alanı çok büyük gerçi de. Kardeşim. Yok.
Kuzeyliler yenilebilir. Ancak topraklarını kimse işgal edemez.
Ananı avradını.
Your team destroyed a turret.
Pardon arkadaşlar. Burayı editliyorum.
Sıkı dur ve yerini koru. Bana ilham verin.
Kaç abi. Çok iyi. Az önce arkadaşın killini aldım. Pardon, canavar aldım yanlışlıkla. Kusura bakmasın buradan. Bak bak bak.
Yaralı savaşçı, seni evine götürmeme izin.
Yok mu bir canavar?
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Kaç abi kaç, alamayacağız. Aslında alabilme şansım vardı. Atağa devam etseydim o da.
Killing spree.
Kim kimi kesti? Şu Leyla Layla'yı alsaydık.
Kuzeyliler yenilebilir. Ancak topraklarını kimse işgal edemez. Atalarım bana...
Evet. O mu kesti ya? Adam kilimi çaldı yine ya. Neyse canı sağ olsun.
Shut down.
Ulti açınca çok seri davranıyor. O yüzden iyi oluyor. Evet, ölmeye hazırım.
You have slain an enemy.
Öldüm. Çünkü itemleri almam gerekiyordu. dörde üç gidiyoruz ya. Fena değil. Kötü de değil, iyi değil. Atak atak. Yatogami. Oğlum ne ismine yakışır lan bir karakter öyle. Neymiş? Aynen aynen. Tam Çin Çon Çin. Kes onu abi, alırsın. Adamsın. Arkadaşlar bu arada denememi istediğiniz karakterler varsa böyle kötü oynadığım takdirde tekrardan oynayıp bir şey yapabilirim yani, videosunu atabilirim.
Kalbin daima vatanın için çarpmalı.
O yüzden varsa yorumlarda belirtin, ona göre çekmeye devam ederim.
Kaybedebiliriz. Ancak beraberliğimizi kimse bozamaz. An enemy has been slain. Shut down. An enemy Atalarım bana ilham verir.
Bak bak kaçtı. Kaçmasaydı ikisi de bendeydi ya. Şöyle bir sekme alalım.
İleri marş!
Bak ya. Abi şunu kim gönderiyor ya? Adam şey gönderiyor direkt. Otomatik mi geliyor acaba?
Kalbin daima vatanın için çarpmalı.
Bak ya. Haşat etti.
Kılıç yaraları savaşçının nişanıdır.
Biraz potlanmamız lazım. Onu diğeri alacak. Ben de bunu alayım.
An enemy has been slain.
Güzel.
Kuzeyliler yenilebilir. Ancak topraklarını kimse işgal edemez.
Helal lan.
An enemy has been slain. Ally has been slain. Atalarım bana ilham verir. Free. Shut down.
Biri o, o da gitmiş lan.
Double kill.
Yeni fark ediyorum. Şu canı alayım.
Üçü de küme gitti. Kes abi, kes abi, kes. Adamsınız ya. Süpersiniz.
Launch attack.
O Lunox mu? Aynen.
Killing spree.
Kaç. Tamam. Aynen gençler, bitirelim. Güzel oldu ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş gibi olduk. Daha doğrusu geldik. Bakalım hasarımıza. M V P olamadık ya. üç kere öldük diye galiba. Aynen, yok yok. Bunun altını daha fazlaymış. Demek ki o oldu. Bilgiye bakalım. Yine hasarımız o kadar yok. Ama bu adam daha çok vermiş. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi çekmemi istediğiniz karakterler varsa paylaşın arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Premium Beat dot com.